Namaza götürmeyen imam seni cennete nasıl götürür? Bazen insan beklemediği gücü ve çevreyi muhalefet ettiği şeyden ve muhalif olduğuna muhalif olanlardan alır. Bu hadisatta da yardım etti, ediyor deniyor. Bir de okuyayım. Biraz acayip bir cümle. Bazen insan beklemediği gücü ve çevreyi muhalefet ettiği şeyden ve muhalif olduğuna muhalif olanlardan alır. Bazen mesela e, beklediğimiz bir hayat var veya beklediğimiz bir konuşma, bir söz bulamıyoruz. Muhalif olduğumuzdan bazen çıkıyor, muhalif olduğumuz kişilerden. Çünkü bazı fıtratlar var ki muhalefetle ortaya çıkıyor. Bazı duygular var ki nefrette ortaya çıkıyor. Mesela küfre nefret, e, hayra iman etmekten daha değişik bir hakikattır. Nefret de bir hakikattır, muhabbet de bir hakikattır. İman etmek de bir hakikattır, küfür de bir hakikattır. Vücut da bir hakikattır, adem de hakikattır. Bazen seni aslına muhalefet ettiğin şeyler ulaştırır. Bu hadisatta da yardım etti, ediyor deniyor. Rahatsız olmandan rahatsız oluyorum. Bundan sonra e, galiba yok. Devam ediyor galiba. Bitti mi? Bitti. Ha. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin sözü bitti. Allah bir kulunu bırakırsa ihtiyarıyla baş başa bırakır. Eğer himayesini alırsa ona öyle ama öyle böyle koruyor, kolluyor ve muhafaza ediyor. İstedikleri olmuyor, bir bakar istemedikleri oluvermiş. Allah koruduğu için.
Nasıl örnek verebiliriz? İstemedikleri oluyor.
Mesela bak Allah bir kulunu bırakırsa, Allah bir kulunu bıraktı.
Kendi haline terk ettim.
Ne yaptı? İhtiyarıyla baş başa bırakır. Allah dokunmuyor. Ne yapıyorsa Allah muvaffak ediyor. Çocuk gidiyor bıçak alıyor, elini kesiyor. Merdivende yuvarlanıyor. E onun ihtiyarını bırakmasan bak merdivenin başına doğru koşuyor, gidip kapıyorsun. Ama ne yapıyor? Direniyor değil mi? Ağlıyor. Allah da bizi böyle yapıyor.
Eğer himayesini alırsa Cenab-ı Hak ama öyle ama böyle koruyor ve kolluyor, muhafaza ediyor. Nasıl anlaşılıyor? İstedikleri olmuyor, bir bakarsın istemedikleri oluvermiş. Mesela bir misal vereyim. Ee, ameliyatı bilmeyen bir insan düşünün. Bu çok güzel bir misal. Dün, e, düğünde verdim. A- ameliyat hiç görmemiş bir insan. Nasıl olmuşsa hastanenin kapısından değil de arka kapıdan girince ameliyathanenin içine girmesin mi adam? Dinliyor musun Mehmet? Ameliyathaneye girmiş. Bir bakmış ki dört kişi bir adamı kesip yatırıyor, kesiyorlar kan içinde. İki tane doktor şöyle, ötekiler de bıçak, kazma, kürek yardım ediyor hemşireye. Ameliyatı bilmeyen adam bu olayı nasıl değerlendirir? Dört vicdansız adamlar, vahşi adamlar, dört kişi birisi yatırmış kesiyor.
Vahşet. Vahşet.
Zalim değil mi? Peki bunu diyen mi zalim, o işleri yapan mı zalim? Hakikatta. Hı?
Diyen adam.
Diyen zalim. Zahire bakarsan şer değil mi?
Evet.
Ama hakikatta ne? Hayır yapıyorlar. Aynen bunun gibi Allah da insanı ameliyat ediyor. Yatırmış ameliyat. Ameliyat malzemeleri de hadiseler. Ameliyatın kendisi de elem, acı çekme. Hayatta acı çekmek sana varlığını hissettirir. Abi ölümden korkuyorum. Ha. Demek ki yaşadığının farkındasın. Ölüm korkusu olmasa yaşadığının farkında olmaz kişi. Abi psikolojim bozuk. Ha demek ki psikoloji denen bir ruh şey varmış yani. Farkında mısın? Farkındalığa getiriyor seni.
Yaşat, yaşatıyor bizi.
Tabii. Bazı şeyler var ki suyla büyür. Bazı şeyler var ki ateş olan güneşle büyür. Bazı şeyler insanın fıtratı ikramlarla büyür. Bazı şeyler vermemeyle büyür. Bambu ağacı var değil mi içinde? Gerçi Karadeniz'de de var.
Kaktüs mesela sulamaya gerek yok onun gibi.
E, o yani bambu ağacı mesela şeydir. Suluyorlar bir sene yok. Altı sene sürüyorlar. Her sene çekirdeğine su, su at, yapılıyor. Altıncı sene yirmi altı metre büyüyor. Beş sene hiçbir şey yok. Kardeşler, eğer soba olmasa, fırın olmasa ekmek pişmez. Onun için insanın ameliyatı, ameliyat cerrahisi sıkıntıdır.